Bakalım elimizde neler varmış anasının aslan oğlu. 1. Babacık ve Nedim arasında o teyzen olacak sinsiden daha büyük ve gizemli bir olay var. 2. O sinsi ve babacığın evlilikleri çakma. Ve bu bizi çok mutlu etti değil mi oğlum? 3. İçine bol sıfırla doldurabileceğimiz tertemiz ve beyaz bir sayfa var. Doğru kararlar alacağız.
Yeni odanız çok güzel olmuş. Arayı açtık Ceren'cim. Keyfin nasıl?
Çok iyi. Sayende geleceğime güvenle bakıyorum artık Şeniz Hanım. Yalnız eski günler bitti. Bu kapıyı çalmadan bir daha içeriye girme.
Vay. Bu ne özgüven böyle. Her zamanki gibi erken seviniyorsun. Vakitsiz zafer çığlığı bunlar. Nedim elinden tuttu diye erken seviniyorsun.
Ben daha sevinmedim. Ben ne zaman sevineceğim biliyor musun? Sana bir sır vereyim. Seni, beni Nedim'le evlendirdiğine pişman ettiğim zaman sevineceğim.
Bana doğru düzgün bir cevap verebilecek misin yoksa saçmalamaya devam mı edeceksin?
Tamam. İtiraf ediyorum. Belki benim de terapiye ihtiyacım var. Hatta kesinlikle var. Yani Freud gelse, beni çocukluğuma döndürse insanlık için çok iyi olur.
Cemre, sana son kez soruyorum. Benim terapistimle neden görüşüyorsun? Hı?
Seni anlamak istiyorum. Çünkü seni anlayamıyorum.
Beni anlamak istiyorsun. Vay be. Hayat ne tuhaf değil mi? Yıllar önce değil. Sadece birkaç hafta önceydi. Ben konuşamayan, kimselere sesini duyuramayan bir adamken o kapkara sessizliğin içinde benim sesimi duyan bir kişi vardı. Tek bir kişi.
Sen beni sessiz sedasız anlayan tek kişiydin Cemre. Bana sözlerimle değil, gözlerimle konuşmayı öğreten, gözlerimi kapattığımda yanımda olacağına söz veren. Timsah gözyaşları çok yakışıyor sana. Çok inandırıcı oluyor. Ama ben inanmıyorum. Çünkü benim anlattığım Cemre sen değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Daha fazla rol yapmana gerek yok. Ben senin buraya neden geldiğini biliyorum. Onun için geldin. Kocan için geldin. Çünkü sen de onlar gibisin. Şeniz ve oğlu gibisin.
Karın yanında diye kalkıp gelmek istemiyorum. Şunu yakandan düşür ve beni ara. Ceren. Ceren tam olması gerektiği gibi kendine çok güveniyor. Yalnız bugün ondaki bir şey beni rahatsız etti. Yani tam olarak adını koyamıyorum. Neyse, konuşmamız gereken çok şey var. Sen orada kalmaya devam et. Uzaktayken babanın <laughs> üzerindeki etkin daha büyük.
Yani Cenk Bey orada. Evden çıkmadı, eminsiniz değil mi?
Evet Agah Bey, sabah işi çıktı ama kendisi hala dairesinde.
İyi, teşekkür ederim.
Agah Bey. Nereye?
Şirkete? Sizin için de uygunsa tabii.
Yok, değil.
Hay Allah. Uymadı mı size? Ne yapacağız şimdi? İsterseniz siz söyleyin nereye gitmem gerektiğini, oraya gideyim. Allah'ım hesabını.
Agah Bey. Benim için neresi uygun sen biliyorsun. Eğer senin için de uygunsa gel beraber gidelim. Yok değilse ben kendi imkanlarımla giderim. Dünür.
İllallah yani Seher Hanım. İllallah. Tamam, ben de oraya gidiyordum zaten. Hadi bin, bin, bin.
Neden buradaydı?
Nedim, bunu konuştuk. Gelmesi gerekiyordu ve geldi. Bir doktor olarak sana daha fazlasını söylemek zorunda değilim. Şimdi benim soruma geri dönelim. Cenk'le, kuzeninle çocukluğunuzdan bahsedelim.
Neden buradaydı?
Insta'dan ekledik Nedim'i. Fazla bir şey koymamış ama selfie'nize baktım. Şaka gibi yıkılıyor yalnız.
Ya sorma, böyle üstümüze üstümüze yıkılıyor.
Ne?
Aman yok bir şey.
Ay sen de bugün bir düşüksün yani. Canın mı sıkkın?
Yo, havamda değilim pek. Yani üstümden Merkür gerilemesi geçti diye.
Oo, eski sevgililer geri döndü yani.
Ay yok, eskiyemedi ki, sevgili olsa eskiyecek de.
O kim ya? Ay biri var bunda.
Ay yeni birini bulmuş, eskitememiş bu yeni biri. Damla da yeni biri var.
Ay yok canım, yeni biri falan yok.
Atma Damla, ağzından kaçırdın. Net ağzından kaçırdın yani.
Ay bize söylemediğine inanamıyorum.
Ay tamam. Tamam şey diyelim.
Platonik diyelim. Yarı platonik.
Yarı platonik nasıl oluyor?
İşte yani yarısı platonik, diğer yarısı böyle azıcık ucundan oluyor gibi. Böyle yarım porsiyon yani. Var gibi de ama yok gibi de. Böyle karşılıklı duygular, hissiyatlar, fanteziler falan. Yani biliyoruz gibi de ama bilmiyoruz gibi de. Ay ne bileyim ya, niye üstüme geliyorsunuz? 50-50 oluşumlar işte. Neyse. Kaçtım ben. Bye. Bye. Yarı platonikmiş. Daha ne olduğunuz belli değil, element uyduruyorsun. Hem yakışıyor mu ya senin gibi bir sürü liderine? Kendine gel kızım, alfasın ya sen. Yakışıyor mu senin gibi bir alfaya yarım porsiyon platonik kafalar?
Aferin lan Civan. Aferin lan, yemin ediyorum büyük adamsın be. Ulan kapı kapı gezdin iş verin diye, elde var sıfır. Ulan iki minibüslük canın kalmış, şimdi geldin buraya damlaya zıplayacaksın ha. Zıplarsın. Zıplarsın bekle. Hele dün gece o sofrada ezildikten sonra öyle zıplarsın. Zıplar. Arıyor lan. Alo.
Ay seni mi aramışım ben? Şey oldu herhalde, kaza ara oldu ya.
He. Kazara fakir ama gururluyu aradın. Zengin ama gurursuzu arayacaktın herhalde ha?
Aferin aferin, benden bir şeyler kapmaya başlamışsın.
Uzatma. Madem yanlış aradın kapa o zaman.
Ama önce sen kapat.
Kapayım da. Yani bu bir buraya olmadı sanki ya. Biz bunu farklı öğrendik yani.
Kimden öğrendin ya sen?
Ya öyle öğrendim değil lan yani. Bizim orada lise zamanı kızlar şey derdi sevgililerine böyle hani. Ben kapa sen kapa. Bu klasiktir yani.
Ya öyle. E neyse, kapamadık yani sonuçta.
He vallahi <clears throat> kapayamadık.
E madem kapamadık şey mi yapsak acaba? Neredesin sen?
Neredeyim ben? Uzaktayım ben ya, bayağı uzaktayım, çok uzaktayım.
Yuh! Bayağı uzaktaymışsın ya sen.
Ben nereden bileyim sen buradasın ya? Bilmiyordum ki.
Atma Civan. Kapıma geldin, itiraf et.
Önce sen itiraf et. Yanlışlıkla aramadın.
İtiraf.
Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.